Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü konumuz elektrikli araçlar. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Nelermiş bu elektrikli araçlar? Şimdi arkadaşlar kullanım amaçlarına göre mesela bu elektrikli araçları biz nerelerde kullanıyoruz? Önce ondan bir bahsedelim. Haberleşmede kullandığımız mesela cep telefonları var. Soğutma amacıyla kullandığımız klimalar, buzdolapları var. Temizlik, yani evlerimizde mesela temizlik amacıyla bulaşık makineleri, işte elektrik süpürgeleri, çamaşır makineleri kullanıyoruz. Aydınlatma amacıyla işte ampuller var, floresan lambalar, ledler vesaire birçok bunu mesela avizeler, abajurlar çoğaltabiliriz arkadaşlar. Ulaşımda metro hatları var, hızlı trenler var. Yine elektrik buralarda kullanılıyor. Ve ısınma amacıyla da evlerimizde kullandığımız işte böyle elektrikli ısıtıcılar var. Bu amaçla bakın farklı farklı elektriği veya işte bu elektrikli araçları biz birçok alanda kullanabiliyoruz. Şimdi biraz daha detaya girelim. Mesela burada görselleri verilen araç gereçlerden hangileri elektrikle çalışır işaretleyerek gösteriniz demiş. Bir kere arkadaşlar elektrikli araç gereçler, yani bir şehir elektriği dediğimiz bir şey var. Veya işte akü, pil de olabilir. Bunlardan da bahsedeceğiz tabii ki ilerleyen süreçte. Ama arkadaşlar mesela musluğu açtığımızda su akıyor ya böyle. Yani bunun suyun akabilmesi için arkadaşlar burada suyun bu musluktan aşağı doğru gelebilmesi için ya da işte bardağımızı, kabımızı doldurabilmesi için bizim elektriğe ihtiyacımız yok arkadaşlar. Bu sebeple bunu işaretlemiyoruz. Ama ütünün çalışabilmesi için elektriğe ihtiyacımız var. Yani fişi prize takmamız gerekiyor ki ütü ısınsın ve biz elbiselerimizi kolayca ütüleyebilelim. Ya da kalem, elimde tuttuğum kalem. Bakın herhangi bir şekilde yazı yazabilmem için benim elektriğe bir ihtiyacım var mı? Yok. Bu sebeple kalemi de yine elektrikle çalışır diyemeyiz. Ama mikser var arkadaşlar ya da işte elektrikli çırpıcı da diyebiliriz buna. Bunun çalışabilmesi için, yani böyle dönebilmesi için bu elektrikli çırpıcının burada kabloyla yine prize takılması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Yani elektrik enerjisi bir nevi hareket enerjisine dönüşüyor diyebiliriz. Yani bu iki tane aracın çalışabilmesi için elektrikli yani elektriğe ihtiyaç olduğu için bu ikisi elektrikle çalışır ve elektrikli araç gereçtir diyebiliriz. Burada mesela az önce kullanım amaçlarından bahsetmiştik. Bu örnekler tabii ki çoğaltılacak. Az sonra zaten anlatacağımız bölümlerde de bunlardan bahsedeceğiz. Birkaç tane de etkinlik yapmış olacağız. Şimdi aşağıdaki elektrikli araç gereçlerin kullanım amaçlarını haberleşme, ulaşım, ısınma, soğutma, temizlik vesaire yanlarına yazmamızı istemiş. Biz de yazmaya çalışalım. Şimdi bilgisayarı arkadaşlar biz hem bilgi edinme için hem de haberleşme için kullanabiliyoruz. Onun için buraya haberleşme diyorum. Girip bazı bilgilerle alakalı yani öğreniyorum ya da bazı şeylerle alakalı haberim olmuş oluyor. El feneri arkadaşlar aydınlanma veya işte aydınlatma amacıyla kullanılıyor. Aydınlatma.
Bulaşık makinesi temizlik amacıyla kullanılıyor. Elbette bu kısmı siz de durdurup kendiniz tahminlerinizi yapıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Klima arkadaşlar iki türlü çalışabiliyor. Hem ısınma hem de soğutma amacıyla. Mesela soğuk günlerde, kış günlerinde ısınma amacıyla da çalışabiliyor. Onun için buraya ünlem koyduk. Yaz günlerinde ise, sıcak günlerde ise soğutma amacıyla bulunduğu ortamı, bulunduğu odayı, çevreyi soğutma amacıyla da kullanılabiliyor. Tramvayı elektrikli bir araç gibi düşünürsek arkadaşlar ulaşım amacı vardır. Bunu ulaşım amacıyla kullanıyoruz. Bir ulaşım aracıdır da diyebiliriz. Elektrikli sobayı ise arkadaşlar soğuk günlerde ısınmak için ısınma amacıyla kullanıyoruz dedik ve devam ediyoruz. Şimdi bir etkinlik yapalım birlikte. Doğru yanlış sorularımız var. Lütfen videoyu durdurup kendiniz de cevaplamayı unutmayın diyorum. Kalemlerimi hazırlayayım kırmızı ve yeşil olmak üzere. Evet, hazırladım. İfadelerin başına doğruysa D, yanlışsa Y yazmamızı istiyor. İlki, elektrikli araçların üretim amaçları birbirinden farklı olabilir. Zaten videomuzun başından beri söylediğimiz bu değil mi? Evet, hepsinin farklı farklı amaçları olabilir. Burada bahsettiğimiz gibi bakın ısınma, ulaşım, aydınlatma, haberleşme, soğutma, temizlik gibi farklı farklı amaçlar olabilir. Elektrik süpürgesi soğutma amacıyla mı kullanılır? Hayır tabii ki. Elektrik süpürgesi temizlik amacıyla kullanılıyor arkadaşlar. Evlerimizi mesela ne yapıyoruz? Süpürüyoruz. Yerdeki o pislikler vesaire varsa bunları içine çekiyor ve sonra onu çöpe boşaltmış oluyoruz. Diğer cümlemizde ise evimizde kullandığımız tüm araç gereçler elektrikle mi çalışır? Bu yanlış bir ifade. Örneğin mesela evimizde kullandığımız birçok araç gereç var. İşte kaşıklar var, çatallar var, maşa var, sandalyeler var. Yani say say bitiremeyiz. Sehpa var. Bunlar da yine araç gereç olarak yani bizim hayatımızı kolaylaştıran eşyalar olarak düşünülebilir. Bu tür araç gereçler arkadaşlar tamamı elektriklidir diyemeyiz. Ama elektrikle çalışan ürünler var mı? Var. Televizyon, buzdolabı, işte elektrikli su ısıtıcı olabilir, tost makinesi, ütü olabilir. Bunlar elektrikle çalışır diyebiliriz. Ama tüm araç gereçler elektrikle çalışır. Bu yanlış olur. Elektrikli araç gereçler işin yapılma süresini kısaltır mı? Evet, kısaltır. Yani mesela bulaşık makinesini düşünün. Bulaşıkları belki ben o kadar bulaşığı 2 saatte yıkayacaktım. Ama bulaşık makinesi ne yapıyor? Hemen yarım saatte yıkayabiliyor. Bakın ne oldu? Benim 1,5 saatlik zamandan tasarruf elde etmemi sağladı. Ya da çamaşırları da aynı şekilde. Belki ben onu 2-3 saatte yıkayacaktım. Ama çamaşır makinesine koyuyorum. 45-50 dakikada çamaşırları yıkayabiliyor sevgili arkadaşlar. Bu açıdan işin yapılma süresini de kısaltır diyebiliriz.
Tost makinesi ve ütü elektrik kullanımı ile ısınan araç gereçlerdendir demiş. Evet arkadaşlar, biz zaten ütü ve tost makinesini ne yapıyoruz? O cisimleri ya da çevremizdeki o maddeleri ısıtmak için kullanıyoruz. Yani bunlar zaten ne yapıyor mesela? Tost makinesi elektrik sayesinde ısındığı için ekmeği ısıtıyor. Ekmek ısındığı için çıtır çıtır oluyor ve güzel bir şekilde, lezzetli bir şekilde yemiş oluyoruz. Ütü de ısınarak elbisenin daha düzgün bir şekilde ütülenmesine yardımcı oluyor. Bu açıdan değil mi, bu araç gereçler elektrik kullanımı ile ısınan araç gereçlerdendir. Bunlara zaten gidip doğrudan o ısınan yerlerine elimizi falan değirmiyoruz sakın ha, çok sıcak oluyor çünkü. Dikkatli olmamız gerek. Kombi soğutma amacıyla kullanılan elektrikli araçlardandır demiş arkadaşlar. Kombi genellikle değil mi? Bakın doğalgaza da bağlı. Kombiyi açtığımızda ne yapıyoruz? Evimizdeki işte petekler ısınıyor. Özellikle soğuk günlerde, soğuk kış günlerinde kombi açıldığında doğalgaz yandığı için içinde oradaki su ısınıyor ve o suyu evimize dağıtıyoruz. Sıcak su olarak da kullanıyoruz. Evimizdeki o petekler var. Petekleri de ısıtarak evimizin ısınmasını sağlıyor. Soğutma amacıyla kullanmıyoruz. Bu sebeple bu ifade yanlış. Yazın sıcak günlerde serinlemek amacıyla vantilatör veya klima kullanıyoruz. Bunlar da değil mi? Bakın soğutma amacıyla kullandığımız araç gereçlerdendir diyebiliriz klima için. Buraya da doğru yazdık ve böylece sorularımızın sonuna gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Umarım keyifli olmuştur. Böyle yaklaşık 7-8 dakika gibi bir sürede elektrikli araçlar konusunu birlikte tekrar etmiş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Eğer sorunuz varsa yorumlar kısmında bize belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bu arada selam gönderen okullar var mıydı? Evet vardı. Onu da belirtelim. Ahmet Olcay İlkokulu ve Zühtü Şenyuva İlkokulu öğrencilerine de sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.